Aman aslan be. Ay oğlum. Oğlum bak git. Oğlum bak git. Şşt. Ne yapıyorsun oğlum sen? Hadi. Ya benim e, hayvanlara düşkünlüğüm zaten eskiden beri vardı yani. Köyde yetiştiğimiz için zaten hayvanlarla, affedersin hayvan diyoruz ama değil aslında bizim canlarımız onlar. Onlarla iç içeyiz. Ha, burada da hayvanların benden fazla onların bana ilgisini ben fark ettim. Sürekli e, ben çalışırken diğer büyük e, köpeklerimiz de yavru değil de sürekli benimle ilgilenmektedir. Yani gözlerine baktığım zaman zaten onlar benden bir e, sevgi olduğunu alıyorlar. Yani bunu çalışma arkadaşım da biliyor. Yani e, amacım o e, videoyu paylaşmak. Yani insanların hayvanlara duyarlılığını e, biraz da onlar da benimsesin. Yani bu dünyanın sadece insanlara ait olmadığını, onlara da can olduğunu hatırlasınlar diye ben e, şey yaptım. Hani inşallah bir e, ilgimiz, yani ilgimiz insanların hayvanlarımıza karşı olur. Sadece yani insanlar birbirine görüşmesinler, hayvanlarımıza da ilgi göstersinler. Çünkü özellikle kış günü zaten gıda sorunumuz var. Herkes çöpe atıyor ama hayvanlara ya hayvandır diyor gelip geçiyor. O yüzden yani insanlardan biraz da istirhamım, yani canlarımıza sahip çıksınlar. Yaz günü bir kap su, kış günü yiyecek, işte barınma ihtiyaçlarını karşılasınlar. Ben elimden gelince çöpten de toplayıp onlara vermeye çalışıyorum. Yani imkanım, maddi imkanım olduğu sürece de yani bir şeyler alıp vermek zorundayım bu hayvanlar. Çünkü he, bu, bu, bu denli yani bunu herkes biliyor.
Hayvan sevgin bu denli yani. Onları
Yani sadece ben burada şimdi yani bir reklam amaçlı, kendimi övme amaçlı değil.
evet sanırım.
Evet, yavru köpek güzel bir hayvancığımızdı, yani güzel bir yavrumuzdu. Yani uzaktan görmüş, ben de çalışıyorum bile yani bir çocuk gibi o da ya süpürgenin hareketlerinden dolayı geldi, süpürgeme atlıyor. Sevdim onu, biraz şey yaptım ama tabii ki çocuk olduğu için o da başka bir köpeğin arkasında takıldı. O anda zaten ben mesai saati içinde fazla ilgilenemedim. Hani imkanım olsaydı alıp götürseydim, kendim besleyebilsem ama apartmanda oturuyoruz. O imkanımız yok.
Sonra sizinle oynadı, bayağı oynadı sanırım.
Tabii bayağı oynadı. Ondan sonra yavru bir köpek gelince haliyle onlar kendi alemine döndüler.
Çok güzel olumlu tepkiler var.
Tabii ki olumlu tepkilerimiz var. Yani olması gerekeni zaten ben de burada yani olumlu tepki gösterene ben de teşekkür ediyorum. Çünkü demek ki duyarlı kişiler onlar da. Yani sadece insana ait olmayan dünyada onların da yaşam hakkı olduğuna inanan kişiler.
Evet. Hatta bir filmin benzetmesini de yapmışlar. Oğlum Bak Git filmindeki gibi.
Evet, tabii biraz ben de onu şey yaptım yani bir mizahi açıdan öyle bir dikkat çeksin diye ben de öyle bir kelime kullandım zaten. Yani benim zaten hayvanlara ilgim aşina da.